Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar menüleriniz için yoğurt çorbası tarifini paylaşacağım. Yapımı çok kolay, yemesi de çok hafif olan bir çorba. İlk önce tenceremize bir kase yoğurdumuzu alalım. İçerisine bir yumurta ve iki yemek kaşığı unu ilave edip hepsini karıştıralım. İçerisine suyumuzu yavaş yavaş ilave edip tenceremizi ocağımıza alalım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Çorbamız kaynadı arkadaşlar. Bir su bardağı haşladığımız nohutumuzu çorbamıza ilave edelim. Ve bir çay bardağı tel şehriyemizi de ilave edip şehriyelerimiz yumuşayana kadar çorbamızı pişirelim. Bu esnada biraz tuz ilave edelim. Tekrar şöyle bir karıştıralım. Çok güzel bir çorba oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç kesmedi. Lezzeti harika, hafif bir çorba. Tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı zeytinyağı koyup eritelim. Tereyağımız eridi. İçerisine bir tatlı kaşığı nane ilave edip altını kapatalım. Çorbamız pişti arkadaşlar. Üzerine nanemizi ilave edelim. Ve şöyle bir tekrar karıştıralım. bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatalım. Arkadaşlar çorbamız pişti. Servis tenceremize aldık. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Görüntüsüyle tadıyla efsane. Bakın arkadaşlar. Çok harika, hafif, lezzetli bir çorba. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.